Benim bir dostum vardı. Benim bu dostum yoldan çıkan bir dosttu. Azgın bir dosttu. Ramazan ayı gelirdi, benim dostum oruç tutmazdı. Ben derdim ki ona oruç tut, bak bir gün hesaba çekileceksin, fakiri hatırlarsın. Diyordu ki hele bir ihtiyarlayayım ileride oruç tutarım. Benim yoldan çıkan bir dostum vardı. Bu dostum sadakatı bilmezdi. Bu dostum başkasının haram parasını yerdi. İkaz ederdim onu. Derdim ki haramı Allah soracak, sakın yeme haramı derdim. Dostum derdi ki boş ver, bu dünyada ne koparabilsen kârdır. Benim yoldan çıkan bir dostum vardı. Benim azgın bir dostum vardı. Ben ona ölümü hatırlatıyordum. Bana diyordu ki öteki alemden başı kırık kim gelmiş diyordu. Ben diyordum ki öteki alemden başı kırık kalkmayacaksın. Etin ve kemiğine mahşerde kalkacaksın. Ne kadar anlatsam benim bu azgın dostum beni dinlemiyordu. Ona diyordum ki alnını yere koy, secde et. Allah'ı bil diyordum benim bu azgın dostuma. O benim azgın dostum diyordu ki namazla geçirecek vaktim yok. O beni hayattayken hiç dinlemedi. Ben hacca gidiyordum. <clears throat> Umre'ye git, Allah'ı bil diyordum. Tövbe istiğfar ediyordum. Paramı ben niye oralarda yedireyim diyordu sağa sola. Ben Kabe'ye ne yapayım, ben Ravza'yı ne yapayım diyordu. Benim dostum hiç akıllanmadı. Bütün bir hayatım boyunca onunla konuştum. Her konuştuğumda bana cevap verdi benim azgın dostum. Hiç raya girmedi, hiç yola girmedi. Yola girmeye hiç niyeti yoktu. Birkaç gün önce beni çağırdılar. Dediler ki dostun seni bekliyor. Şimdi sen ne diyeceksen seni dinleyecek, sana cevap vermeyecek. Kalktım ve gittim dostumun yanına. Onunla konuşabilmek için. Dostum <clears throat> sessiz ve sakindi. Hiç konuşmuyordu. Etrafında insanlar vardı dostumun. Toplanmışlardı, ona bakıyorlardı. Bazı insanlar el açmışlardı, ona dua ediyorlardı. Çünkü dostum o gece vefat etmişti. Ben dostumu ancak mezarına giderken musalla taşında namazın kılındığı o tahtada görebildim. Sessiz ve sakindi. Hiçbir şey konuşamıyordu. Düne kadar camiyi de sevmiyordu. Şimdi camiye gelmişti. Düne kadar Allah'la bütün irtibatını koparmıştı. Şimdi Allah'ın huzuruna gelmiş, sessiz ve sakin. Üzerinde bir ayet yazılıydı, bir levha vardı. Kullu nefsin zâikatul mevt. Her nefis ölümü tadıcıydı. Eğildim ve dostuma dedim ki keşke buraya gelmeden önce buraya geleceğini bilseydin. O gün ben konuştum, dostum sustu, dostum hiç cevap vermedi. Benim bu azgın yoldan çıkan hayali dostum yanlış yaşadı. Benim bu dostum yanlış yolda öldü. Şimdi kimsenin ona faydası yok. Allah bizi bu dosttan